Öyle oturuyor orada. Nasıl yakaladım ama seni? Tam böyle aksiyonun içinde ensene bindim. Ayla Hanım, vallahi size de teşekkür ederim. İhbarınız olmasaydı ben Akıncı'yı yakalayamazdım yani.
Ay rica ederim Yılmaz komiser. Tek isteğim kızım Hicabi ile evlenmesin. Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Hiç endişelenmeyin. En az yirmi yıl yer Akıncı. Merak etmeyin Ayla Hanım, biz Akıncı'yı içeri tıkınca Gizem de onu unutur yani. Unutur.
Hicabi'yi asla unutmayacağım. Asla.
Hicabi. Ne oluyor burada ya?
Murat, ne olur kurtar Hicabi'mi.
Yılmaz, Hicabi'yi neden kelepçeledin? Kafayı mı yedin oğlum sen?
Oğlum ne diyorsun lan? Ne hicabisi? Akıncı işte. Yakaladık Akıncı'yı. Görmüyor musun?
Oğlum sen kafayı mı yedin? Çabuk çöz Hicabi'nin ellerini.
Nasıl Akıncı değil lan? Kör müsün oğlum? Akıncı işte burada oturuyor. Görgü tanıklarımız da var. Sor. Ayla Hanım buyurun.
Ben, ben kulaklarımla duydum. Kızımla konuşurken ben Akıncıyım dedi.
E ya.
Bak. Gördün işte Yılmaz. Yanlış bir anlaşılma var burada. Hadi çöz. Hadi abicim çöz Hicabi'nin ellerini hadi. Çünkü elinde hiçbir delil yok. Ayla Hanım'ın şahitlerini de kullanamayız, tamam mı? Çünkü Ayla Hanım kızının Akıncı ile evlenmesini istemediği için yalan söylüyor. Yalan söylediği için de Gizem'le Hicabi evlenemez. Ayırmak istiyor onları.
Evet evet. Annem hep uydurur zaten.
Niye uyduracağım canım, siz ikiniz kendi aranızda konuşuyordunuz ya hani. Koruluğun oralarda.
Ne konuşmuşuz?
Hicabi Akıncı değil, tamam mı?
Ne demek Akıncı değil lan? Kardeşim. Şş, sen Akıncı değil misin? Delikanlı gibi söyle.
Hadi Hicabi. Akıncı olmadığını söyle de hadi gidelim buradan.
Nereye bakıyor?
Hicabi. Hadi güzel kardeşim. Yılmaz komisere Akıncı olmadığını söyle. Hadi sen Hicabi. Tabii. Söylemesine ne gerek var? Çünkü o da biliyor ki Akıncı olmadığını. Değil mi Hicabi? Konuşsana Hicabi. Konuşsana. Hadi Yılmaz. Ver şu anahtarları Yılmaz. Yılmaz ver şu anahtarları.
Vermem. Anahtar manahtar vermem. Çek elini ya.
Yılmaz.
Bak. Bırakır mısın ya?
Bana bak, ver şu anahtarı. Ya. İşte burada. Burada bak.
Hicabi. Hadi be güzel kardeşim. Hadi uzat ellerini çözeyim.
Ay, ay Yılmaz komiser ne oluyor burada yahu? Ay siz bunu yakaladınız ya, bir şey yapın.
Hayır anne. Akıncı'yı yakalamadılar. Deliller yetersiz. Hicabi Akıncı olduğunu söylemedi ki.
Ay ne demek deliller yetersiz? Zaten hiçbir suçlu suçlu olduğunu söylemez ki. Ay bu ne saçmalık, Allah aşkına bir şey yapın Yılmaz Bey.
Hayır Murat. O kelepçeyi çözersen, onu serbest bırakırsan sen de suçun parçası olursun. Ben böyle bir şeyi affetmem. Akıncı'yı serbest bırakamazsın. Hayır.
Ne Akıncısı oğlum ya? Allah Allah. Akıncı falan değil o. Hicabi o. Benim kardeşim o ya. Hicabi hadi kardeşim. Uzat şu ellerini çözeyim hadi.
Uzatmam.
Ne demek uzatmam ya? Hadi uzat şu ellerini.
Akıncı ne olursa olsun yalan söylemez. Yılmaz komiser.
Hı.
Akıncı benim.
İşte bu! İşte bu, işte bu. Ben yakaladım Akıncı'yı, ben yakaladım canım. İnanır mısın? Biliyordum. Müezzin şifre değildi. Sendin. Ben yakaladım. Olayın üstündeydim, takip ettim, ihbar aldım ve ben yakaladım.
Ne yaptın Hicabi sen? Ne yaptın?
Kusura bakmayın hocam. Yalan söyleyemezdim.
Hicabi bana bunu nasıl yaparsın ya?
Gizem. Akıncı asla yalan söylemez. Üzgünüm.
Ay Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim, sonunda Hicabi'den kurtuldum.
En az yirmi yıl yer. Yemezse yanına yatar. Oh, umarım diyette değilsindir. <laughs> yirmi yıl yahu, ömür yetmez. <laughs>
Hop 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 bir dakika ya. Nasıl yirmi yıl ya? Ne yaptınız? Adam mı öldürdü bu ya? En fazla iki yıl. İki.
Ne? İki yıl mı? Oh be, yirmi yıl değil en azından. E, sevgilim sen merak etme, ben seni iki yıl beklerim.